Arkadaşlar bugün on dört Haziran Cuma. Bugünün e, günlük combo şeyi paylaşıldı. İlk önce şu hep zaten markette. Marketten giriş yapacağız. İlk şu GameFi Tokens. Bu tamam. Ondan sonra Trading X otuz var. İkincisi de o. Hep zaten marketteydi. Üçüncüsü de en sonda olan en alt, en aşağıdaki Trading Bots. Hepsi bu kadar. beş milyon aldık.